Evrenin sonsuz akışında, karşılaştığın olayların pek çoğu senin iraden ve etkin dışında şekillenir. Tıpkı nehirlerin yatağını bulması ya da mevsimlerin şaşmaz bir düzenle birbirini izlemesi gibi, hayatın getirdiği bazı durumlar da böyledir. Onları ne başlatabilir ne de durdurabilirsin. Bu gerçeği kabul etmediğinde zihnin sürekli bir savaş alanına döner. Değiştiremeyeceğin şeylere karşı direnmek, rüzgara karşı tükürmek gibidir. Sadece kendi yüzünü ıslatırsın ve enerjini nafile bir çabayla tüketirsin. Oysa gerçek bilgelik ve sarsılmaz bir iç huzuru, dikkatini yalnızca etki alanında olanlara çevirmekle başlar. Kendi düşüncelerin, yargıların, kararların ve eylemlerin senin yegane mülkündür. Başkalarının sözleri, toplumun beklentileri, malın, mülkün kaybı ya da kazancı, hatta kendi bedeninin geçici rahatsızlıkları bile özünde senin kontrolünde olmayan, kayıtsız kalınacaklar listesindedir. Onlara iyi ya da kötü etiketini yapıştıran aslında senin içsel yargılarındır. Bu yargıları doğru bir şekilde şekillendirdiğinde dış dünyanın kaosu içsel kalene sızamaz. Unutma ki her zorluk karakterini sınamak ve erdemlerini parlatmak için bir fırsattır. Tıpkı bir atletin zorlu antrenmanlarla güçlenmesi gibi, sen de karşılaştığın engelleri metanetle, adaletle, akılla ve ölçülülükle aşarak ruhunu güçlendirirsin. Kafana taktığın her gereksiz endişe bu içsel gelişim yolculuğunda ayağına dolanan bir prangadır. Bırak dış dünya kendi bildiği gibi dönsün. Sen kendi içsel pusulan olan akıl ve erdeme sadık kaldıkça hiçbir fırtına seni yolundan alıkoyamaz ve gerçek anlamda özgür olabilirsin.